Evet değerli izleyicilerimiz, şimdi sizlere bir kutu açılımı gerçekleştireceğiz. Samsung Galaxy A5 2016 serisi telefonu. Evet, gittigidiyor.com'dan sipariş vermiş olduğumuz telefonun kutu açılımını gerçekleştireceğiz. Kutu açılımı için gerekli olan gereçlerimiz bir adet maket bıçağı. Bu da dayanıklılık testi yapmak için bir adet de pensemiz mevcut. Şu anda keser ya da çekicimiz mevcut değil. Onun için bununla idare edeceğiz diyoruz. Bununla dayanıklılık testi yapacağız. Samsung Galaxy A5 ne kadar dayanıklı? Evet, şimdi gittigidiyor.com'dan almış olduğumuz paketimizin sağına soluna bakıyoruz. Herhangi bir şey göremiyoruz. Ve umuyoruz ki içerisinden salatalık ya da domates gibi bir şey çıkmaz. Ve kutumuzu şöyle açıyoruz. Evet. İçerisinden bir adet Samsung Galaxy A5'in bulunmuş olduğu kutu. Bir adet de şöyle küçük bir kutumuz var. İçerisinde ne var onu da bakacağız. Evo yazılı bir kutu. Evet. Şöyle bir adet ne yazdığı belli olmayan Çince yazılı olan bir defter. Bunu ne diye gönderdiler onu da bilmiyorum. Evet. Bu önemli. Zaten üzerinde de önemli ibaresi bulunuyor. Cihazın garantisi için garanti kağıdı da bunun içerisinde zannedersem. Önemli bu kağıt. Bunu da atıyoruz. Evet, burada da faturalarımız, bize gerekli olan faturalarımız, almış olduğumuz ürünün buraya koymuşlar. Bunları da öyle koyduktan sonra bu kutumuzu kenara kaldırıp evet, geliyoruz Samsung Galaxy A5'in ilk izlenimine. Bakalım ne gibi bir telefon, nasıl bir telefon ortaya çıkacak. Evet, açıyoruz. Açıyoruz, açılmıyor. Açıyoruz ve açtık. Samsung Galaxy A5 böylece ortaya çıkmış oldu. Evet, arkasında yine bandımız korumalı bir şekilde gayet güzel. Ön tarafta yine koruma kağıdımız mevcut. O da güzel. Onu da beğendik. Ve orijinal. Telefonumuz orijinal. Herhangi bir çakma, yan sanayi değil.
Evet, burada numaraları falan var. Yani gayet güzel bir telefon. Telefonumuzun ses açma kısma tuşu sol tarafta, üst kısımda gayet güzel bir yere konumlandırılmış. Kapatma tuşu ise sağ tarafta şu bölümde yer alıyor. Telefonumuzun üst kısmında mikrofon, ses alıcı mikrofon yer almakta. Alt tarafta ise hoparlör artı mikrofon, USB bağlantı kablo yeri artı kulaklık girişimiz alt bölüme güzel bir şekilde konumlandırılmış. Bunu da beğeniyoruz. Evet, cihazımızı şimdi şöyle bir açalım. Evet, çok güzel. 1000 lira 1500 lira seviyelerinde güzel bir telefon. Yani gayet güzel. Ekranı da güzel, kalitesi de fena değil gibi duruyor. Telefonumuzu bir açalım bakalım. Evet, telefonumuz açılıyor. Bu arada telefonumuzun parmak izi okuyucusu da mevcut. Arka tarafta 12 megapiksel kameramız, yanında da bir adet flash bulunmakta. LED flash. Parmak sensörü yoktur. Ön tarafta ise 5 megapiksel kameramız mevcut. Ve burada yine ahize yer alıyor. Yine telefonumuz herhalde evet açıldı. Şu alt tarafta geri tuşları var. Bunlar da gayet güzel. Bazı telefonların geri tuşları şu iç bölümde oluyor. Bu da beni çok sinir ediyor. Yani o şeyi hiç beğenmiyorum. Bu Samsung'un tek beğendiğim nokta şu geri tuşlarının şu bölümde olması. Ve açıyoruz telefonumuzun. Şöyle bir ufaktan bir kamera testine bakıyoruz. Gerçekten gayet hoş ve gayet güzel. Telefonumuzu biz beğeniyoruz ama tabii ki daha üst seviye Samsung'un telefonlarında tavsiye ediyoruz. Şimdi telefonumuzu kısaca tanıtmış olduk. Şöyle telefonumuzu bir kenara koyuyoruz. Telefonumuzun kutusunun içerisinde bakalım neler geldi. Gelen ürünler orijinal mi? Bunu sizlere gösterelim. Telefonumuzun içerisinde şöyle bir adet Şarj cihazımız. Şarj cihazımız 9 voltluk 1.6 GHz, yani idare eder. Yani o telefonu kaldırır o, idare eder. Bir adet USB kablomuz var. Sıradan bir kablo gibidir. Evet, sıradan bir kablo. Atıyoruz onu, bir işe yaramaz. Kulaklığına bakıyoruz telefonumuzun. Kulaklık yine aynen öyle. Herhangi bir 1 milyoncudan 2,5 TL alabileceğiniz bir kulaklık. Bir tek bunun avantajı şurada Samsung yazısıdır. Gerisi hava civa diyoruz. Bunu da beğenmiyoruz. Onu da atıyoruz. Evet. Başka içerisinde bir de micro SD telefonumuzun şu sağ bölümünde micro SD kart yuvası var. Şununla oradan kartımızı söküp takabiliyoruz. Bunu göndermişler. Alt bölümüne koymuşlar telefonumuzun. Ve şimdi telefonumuzu kısaca size amatör bir şekilde tanıtmış olduk. Kusura bakmayın. Amatör bir tanıtım bu. Amatör bir kutu açılışı. Şimdi sağlamlık testi yapıyoruz. Yapacağız ama bu penseye bu telefon kaç saniye dayanır bilmiyorum. Onun için de sağlamlık testi yapmaya gerek yoktur. Zaten 3 günde bu telefon kırılır, parçalanır. Onun için sağlamlık testine de gerek duymuyoruz. Yine de siz alabilirsiniz yani. Kibar bir şekilde kullanırsanız bayağı bir kullanırsınız diyoruz. Buradan herkese saygılar, sevgiler diyoruz.